Kimin önüne farklı şekillerde geçerseniz o adamı büyütmüş olursunuz. 18 bin oy farkıyla kazanmış bir insanı 850 bin oy farkıyla kazanmış bir insan haline getirirsiniz. Bunu yapmayın diye yalvardım Mehmet Akif Bey. Belki sakalım yok diye beni dinlemiyorlar ama sakallı insanların da sözlerinin çok dikkate alındığını görmüyorum son zamanlarda.
Yani ne konuşuluyor bu konuda mesela? Yani yalvardım dediğiniz için söylüyorum. Kimlerle görüştünüz? Oradaki durum neydi? Neden böyle oldu? Ya da bundan sonra ne olacak? Hala gündemde çünkü bu mesele.
Değil mi? Yani her şey aşikar. Gazetelerde yazılıyor, çiziliyor. Bu hakim şöyle demişti, o hakim oraya gitmişti. Yerine gelen hakimin fotoğrafları varmıştı. Türkiye'de hiçbir şey gizli kalmıyor. Eskiden büyükler derlerdi ki Allah'ım hiçbir hakikat alemde kalmasın nihan. Yani bunun karşılığı şudur. Ya Rabbi bu cihanda hiçbir hakikat gizli kalmasın. Bugün her şey ortada. Ne sizin bir şey söylemenize gerek var, ne benim bir şey söylememe gerek var. Bu sosyal medya bir taraftan, bir taraftan çıkan fotoğraflar vesaireler. Bununla kim ne yapmıştır ancak bir kanaat edinebilirsiniz. Ben sonuç itibariyle söylüyorum. Herhalde